Merhaba arkadaşlar, biz bugün çuval yarışı yapıyoruz.
Evet.
Hadi yapın bakalım kim kazanacak.
Anne 3'ten geriye say.
3'ten geriye mi?
3, 2, 1.
Ha öyle. Tamam. Sen nasıl yarışacağınızı biliyor musunuz?
Biliyoruz. Ben bu taraftan, Doruk bu taraftan, ben bu taraftan, Doruk bu taraftan.
Anladın mı Doruk?
Anladım.
Ben anladım.
Yanlış yapmayacaksın değil mi?
Anne ama oyunda düşerse ben Doruk'a yardım edeceğim.
Evet, hadi bakalım. Şimdi Elif ve Doruk Çuval yarışı yapacaklar.
3'ten geriye say anne.
Böyle bir de parkurumuz var. Parkurların etrafından dolanarak geri geldiğiniz yere gideceksiniz, tamam mı?
Evet.
Anladınız mı? Buradan dolanıp tekrar geldiğiniz yere gideceksiniz.
O senin yanına geleceğiz, sonra dolanıp dolanıp geri buraya geleceğiz.
Evet.
İlk duvara değen kazanacak.
Anladın mı Doruk? Evet, ilk duvara değen kazanır. Tamam mı?
3'ten geri.
Doruk anladın mı anne?
Anladım.
Tamam. Şimdi pardon, 3'ten geriye 7. 3, 2, 1. Başla.
Hala Doruk zıplıyor.
Durma, durma, hızlı.
Doruk zıplıyor.
Yürüyor, zıplamıyor. O tarafa gideceksin. Doruk geri yerine Doruk. Dönerek geri yerine. Doruk zıpla. Doruk zıpla. <laughs> Elif kazandı.
Merhaba. Anne bir daha yapalım mı?
Hadi bir daha, ama Doruk burada çok vakit kaybettin. Burada durmayacaksın annem. Geri dönüp oraya gideceksin, tamam mı? Tamam mı, anladın mı?
Ne?
Burada durmayacaksın. Geri dönüp geldiğin yere gideceksin.
O duvara değecek.
Bu duvar değil. O duvara değeceksin. Geldiğin yerdeki duvara.
Anladım.
Doruk anlamamış.
Hadi anne.
Hadi. Bir de zıplayarak geleceksin. Yürüyerek değil.
O zaman anne Doruk zıplayarak gelmezse bana haksızlık oluyor.
Tamam, başlıyoruz. 1.
3.
Ha, pardon. 3, 2, 1. Başla. Çarpışmayın. Dön, dön geri, dön, dön. Dön, dön. Hadi, hadi. Doruk, Doruk, Doruk. <laughs> Bu sefer de Doruk kazandı.
Anne berabere.
Evet. 1-1 oldu.
Hadi bir daha. Bir daha.
Bunu kazanan o zaman birinci olacak, tamam mı?
Tamam.
Yerinize geçin.
Geri geri. Dur şuraya yaslan. Ah, benim çuvalım hiç düzgün değil yani.
3, 2, 1. Başla. Bunun da etrafından.
Etrafından. Dön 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 dön.
Bu tarafa. Anne ama
Tamam dön hızlı Elif öyle yaptı. Hadi dön hızlı. Düz gitme. <laughs>
Anne lütfen bir daha.
Hayır.
Bir daha.
Tamam, uzun oluyor o zaman anneciğim. Hadi bay bay yapın.
Anne bir daha.
Siz oynamaya devam edin.
Bir daha oynadıktan sonra son.
Tamam hadi.
Bekle. Ben kazandım. Anne hem
3, 2, 1, başla.
bir daha.
Haydi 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 haydi. Çarpışmayın, çarpışmayın.
Anne ben bu tarafa gitmiyor.
O öyle gidiyor annem. Tamam, sen devam et. Sen de düz düz gidiyorsun ama. <laughs> Evet, bunda berabere oldu yine. <laughs> Evet, hadi bay bay yapıyoruz.
Evet.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı. Abone olmayı. Abone olmayı. Abone olmayı unutmayın yandaki.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Abone